Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün e, sizlere e, pratik bir e, yöntem sunacağım. E, bildiğiniz gibi uzaktan eğitim yapıyoruz ve uzaktan eğitimde e, bazı zorluklar da yaşıyoruz. E, alışkanlıklarımızın dışına çıktık. Özellikle e, sayısal derslerdeki öğretmenlerimizin e, yaşadığı bir problem var ki e, o da işte işlem yaptıkları için bunu bilgisayardan mouse'la yazamadı, yazamadıklarını dile getiriyorlar. Bu nedenle e, masalarının üstündeki o kağıdı e, ya da masa üstündeki herhangi bir belgeyi yansıtabilecekleri e, bir şeye ihtiyaç var. Ya da grafik tablet alınıyor ya da başka uygulamalardan faydalanılıyor. E, ben Zoom ve E B A üzerinden, E B A canlı ders üzerinden e, sizin pratik bir şekilde telefonunuzu ikinci kamera olarak kullanarak e, hem ekran görüntünüzün bilgisayardan çıkmasını hem de e, telefonunuzu masa üstüne yansıtarak, orayı göstererek yaptığınız işlemlerin öğrencilere ulaşmasını sağlayacak bir uygulama göstereceğim bugün. Zaman kaybetmeden e, başlayalım. Bu uygulamanın adı e, droidcam. E, Google'a bu şekilde yazarsanız şu web sitesine gireceksiniz. dev kırk yedi apps nokta com. Buna giriş yaptıktan sonra e, yapmamız gereken adımlar şunlar. Öncelikle burada uygulamaları indirmemiz gerekiyor. Artık sizin e, telefon uygulamanız Android veya e, Apple e, işletim sistemine ait hangisi ise ona göre buradan telefon uygulamanızı indirebilirsiniz. Ya da kendi e, mağazanızdan bunu telefon e, mağazanızdan indirebilirsiniz. Bir de burada bilgisayar e, uygulamasını indirmemiz, programını indirmemiz gerekiyor. Benimki Windows olduğu için burada Windows e, programını şu an indireceğim. Şurada gördüğünüz gibi e, masa üstüne kaydetsin. Şimdi ben e, telefonuma da kendim e, uygulama mağazası, mağazasından indirdim. DroidCam yazıp. Şu şekilde kuruyorum bilgisayara. Exe dosyasına. Bakın. Next. I agree. Next dedim. Android ve Apple desteği olacak. Şu an kuruyor.
Evet, bitti. Evet, uygulamayı indirdik. Şimdi şuradan uygulamayı bulalım. DroidCam Client. Burada bazı ayarlar var. üç tane seçenek var. Bir, e, Wi-Fi ağıyla bağlanma, U S B ile bağlanma e, ve aynı server, yani sunucuda oluşan bir Wi-Fi sunucusu kurma. Burada önemli olan şu, ben ilkini tavsiye edeceğim. Telefonunuzla bilgisayarınızın aynı Wi-Fi'de bağlı olması gerekiyor. Bu yüzden e, şu an telefon uygulamasını da ben açıyorum. Burada bazı bilgiler gireceğim. Telefondan DroidCam uygulamasını açtığınızda e, yan tarafta da şimdi göreceksiniz. Orada size Wi-Fi I P ve DroidCam port e, görünecek. Biz şuradaki boşluklara bunları yazacağız. Buraya gelmeden önce yukarıda bir tane fotoğraf işareti var. Gördüğünüz gibi. Ona tıklarsanız eğer ön kameram, arka kameram seçeneğini oradan seçebiliyorsunuz. Oradan back derseniz arka, front derseniz ön seçiyor. Şimdi ben buraya Wi-Fi I P'mi giriyorum. DroidCam portu da yine aynı yerden giriyorum. Burada aşağıda videomuz, ses mi seçenekleri var. Ben sadece video olsun diyeceğim. Start diyorum. Şu an gördüğünüz gibi bakın, e, bilgisayarımın ekranını burada görmeniz mümkün. E, masanın üstünde bu şekilde yansıtmam mümkün oluyor. Şimdi bunu e, nasıl kullanacağız? Zoom'da nasıl kullanacağız? Ben ona değineceğim şimdi. Bu bu şekilde aşağıya simge durumunda küçültüyoruz. Hemen şurada bir Zoom uygulaması açalım. Yeni bir toplantı. New meeting dedik. Bilgisayar sesiyle bağlan. Şimdi burada Start Video dersem benim ekranımı göreceksiniz gördüğünüz gibi. Ee, aynı zamanda ben burada Share Screen tuşuna basıp şurada e, Advanced diye bir bölüm var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu Advanced bölümüne tıklayıp Content from Second Camera seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Buna bastığımızda Share diyoruz. Ve şu an bakın gördüğünüz gibi benim e, diğer kameram bu şekilde görünüyor. Hemen e, şurada bir örnek olarak da bunu bir yere sabitlememiz gerekecek tabii ki. E, yani buradan yazmış olduğunuz yazıları öğrenciniz, öğrencilerinize gösterebilirsiniz.
Bu şekilde e, telefonunuzu ikinci bir kamera olarak kullanmanız mümkün. Bunun için yeni e, kameralar, grafik tabletler vesaire almanıza gerek yok. Tek ihtiyacınız olan belki bu telefonu sabitlemek için bir tane tripod kullanmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, bu şekilde stop share derseniz e, sayfa, e, kamera bağlantısını da bitirmiş oluyorsunuz. Evet, Zoom'da ikinci kamera kullanımı bu şekilde yapılıyor. DroidCam uygulamasıyla bunu e, göstermeye çalıştım. Özellikle bu nerede kullanılıyor? Sayısal derslerdeki işte matematik öğretmenleri, diğer fizik e, dersinde de bu e, yaşanabiliyor. Başka aklınıza gelebilecek mesela görsel sanatlar dersi de bunda olabilir ki görsel sanatlarda da belki öğretmenimiz çizim yapar. O çizimini göstermek ister öğrenciler evde çalışmalar yapsın diye. Bu tarz ikinci bir şekilde masanızın üstünde yapacağınız çalışmaları göstermek için e, DroidCam uygulamasından faydalanabilir ve bu şekilde ikinci kamerayı kullanabilirsiniz. Burada DroidCam'in kendi içerisinde bazı ayarları var. Bunlara da bakabilirsiniz. E, kamera görüntüsünü buradan bitirip e, H D modda kullanabilirsiniz isterseniz. E, ya da ayarlarına bakıp buradaki bazı ayarlarını da değiştirebiliyorsunuz. Telefonunuzda da bunun ayarlarına bakma imkanınız var. Evet, DroidCam ile alakalı sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa e, bana bu videonun altından yorumlardan ulaşabilir ya da sosyal medya adreslerinden, Egiteknoloji'den e, ulaşabilirsiniz. E, bir sonraki video eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.